Herkese merhaba arkadaşlar, ben Vanhoria, kanalıma ve yeni videoma tekrar hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Benim Hollywood Hikayem hikayemizin 3. sezon 7. bölümünü hep birlikte oynayacağız. Başlayalım hemen. Bundan sonra nerede rol alacaksın? Hadi bakalım. Yavaş yavaş sonlarına geliyoruz bu hikayenin de. Bakayım. Ya yok. Fazla gittim. Bölüm 7. İşsiz oyuncu. Ne demek film iptal? Şaka yaptılar değil mi? Neden susuyorsun? Ne söyleme bekliyorsun? Bilmem, her şeyin güzel olacağını filan. Barışacaklarını ve bizimle filme devam edeceğimizi. Bütün bunların tam bir saçmalık olduğunu aslında. Bu konuda seninle hemfikirim. David iyice kafayı sıyırmış. Onu kastetmedim. Çekimleri böyle pat diye durduramazsın. Hiç profesyonel değil. Yani bunu onlara söyle ama hiç emin değilim ki... Aynen öyle. David'le başlayalım, Anthony ile başlarım. David'le başlayalım. Son derece kararlı olup Tarino'yu bulmaya gidiyorsun. Birkaç set dolaştıktan sonra sonunda onu görüyorsun. Emma, bütün bunları duymak zorunda kaldığın için özür dilerim. Anthony'nin biraz terbiyeye ihtiyacı var. İkiniz de iyisiniz. Herkesin göz önünde kendinizi kaybettiniz. Ama ben seni savunuyordum. O sahne filmin bir parçası sadece. Sana yakışmaz. Aşırı basit ve kaba. Tam bir Anthony Wood tarzında bir sahne. Sevişme sahnesinden ben ne var ki, nesi kaba onu anlamadım. Sen yapıyorsun. Nesi kaba? Kabaysa sen de yapma o zaman. O halde neden onunla çalışmak istedin? Alışkanlık işte. Daha önce her şey çok farklıydı. Ama şimdi başrolde sen varsın. Emma, ben senin için başka bir film çekerim. Şimdiye kadar yaptığım en iyi filmi. Bunun gibi pislik olmayacak içinde. Ne zaman? Efendim? Bu filmi ne zaman çekmeyi düşünüyorsun? Bilmem, biraz zamana ihtiyacım var. Başta bir seyahate çıkacağım. Açıklamasını iste diyelim.
Seyahate mi? Senin yüzünden rolümü kaybettim. Sen ise seyahate mi çıkmayı düşünüyorsun? İlham için. Harika. Ne kadar süre ihtiyacın var peki? Emma, sen henüz o kadar gençsin ki. Cevap ver. Bilmiyorum. Anla, ustalık eserleri çıkartmak çok kolay olmuyor. Bir şey söyleyeyim mi? Sen dahi bir fikir bulana kadar seni bekleyemem. Şu an kariyerimin zirvesindeyim. Ve bu noktada durmayı düşünmüyorum. Ama söz veriyorum. Sana inanıyorum fakat işsiz kalamam. Sen ilhamını bekle. Ben de başka birinin filminde oynarım o sıra. Ustalık eserinin senaryosu hazır olduğunda ara beni. Sırtını dönerek çekip gidiyorsun. Yalnız dışarı çıktığında moralin çok bozuluyor. Şimdi ben ne yapacağım? Oturup birinin bana rol teklif etmesini mi bekleyeceğim? Ya da gezip kendim mi isteyeceğim? Bir dilenci gibi. Selam, bitti mi? Şaşkınlıktan yerinde zıplıyorsun. Ay! Affedersin, seni korkutmak istemedim. Çekimler nasıldı? Şaka yap, güçlü omzuna yaslan, içini dök. Güçlü omzuna yaslan diyelim. Cevap vermek yerine erkeğin güçlü omzuna yaslanıyorsun. Genç adamın yaydığı güven sana güç veriyor. Gözlerin kapalı, krize sokulup öylece duruyorsun sadece. Emma, iyi misin? Hayır. Yapabileceğim bir şey var mı? Sadece yanımda ol, bana iyi geliyorsun. Sana sarılıyor, onun desteğini ve sevgisini hissediyorsun. Sonunda her şeyi anlatmak için yeterince kendine geliyorsun. Gözyaşlarını silerek olan bitenleri anlatıyorsun. İşte böyle bir saçmalık. Bir saniye arkadaşlar, şarjı bitmesin de bunun. Ay düştü hepsi, neyse. Alırım. Evet. Şu Wood, ona hiç hoşlanmıyorum. Tarino'dan da. Desteğin için teşekkür ederim. Onları kötülüğe de rahatlayayım. Bir an önce onları düşünmeyi bıraksan iyi olur. Meditasyon yapalım mı? Deneyebiliriz. Ama hiç emin değilim ki. Sadece sana dediğimi yap. Ve başka bir şey demeden elini alıyor. Rahat bir şekilde otur ve gözlerini kapat. Güven bana artık. Tedirgin bir şekilde genç adamın dediğini yapıyorsun. Yastığa oturup gözlerini kapatıyor ve kafanı boşaltmaya çalışıyorsun. Chris tütsü yakıyor. Derin bir nefes al. Vücudunu hisset. Bir tüy kadar hafif olduğunu hayal et. Yapamıyorum. Aklımda binlerce düşünce var. Yaparsın. Sadece gözlerini kapat ve vücudunu hissetmeye çalış. Üf. Dediğini yapıyorsun. Genç adamın sakin sesi seni gevşetiyor ve yavaş yavaş rahatlayıp uykuya dalıyorsun. Rüyanda görüyorsun.
O halde çekimler de olmayacak. Ne saçmalıyorsun? Senin bu senaryon iğrenç. Anlaşmayı bozuyorum. Çoktan zamanı gelmişti pabucumun dehası. Hey gençler, sakin olun. Sen de eve gidebilirsin Emma. Film iptal. Kalbin sıkışıyor. O an birinin sana dokunduğunu hissediyorsun. Gözlerini açıyorsun. Emma? Ha? Uyumuşsun. Affedersin. Olsun, devam edelim mi? Yok. Menajerimi aramam lazım. Efendim? Sam, selam. O Emma, olanları duydum. Nasılsın? İğrenç. Bak, senin için birkaç seçenek buldum. Sonuçta çalışmaya devam etmek istiyorsun değil mi? Ne diyorsun? Tabii ki. O halde seç bakalım. Sana rolleri sayıyor. Dizide, filmde, reklamda. Hepsi olacak. O yüzden sırayla yapalım. Dizide diyelim. Dizilerde hiç oynamadım. Denemek çok isterim. Tamam o zaman ben konuşurum. Yarın stüdyoya gel. Ve dizi için seçmelere katılıyorsun. Çekimler başlıyor. Merhaba Feride. Şu Feride ismini çok seviyorum ya. Uzun zamandır seni arıyorum. Kimsin sen? Kız kardeşinim. Olamaz. Ben babamın ve annemin tek kızıyım. Hayır, doğumdan hemen sonra bizi ayırdılar. Ama ben hayatım boyunca seni aradım. Yaklaşsana. Doğum lekeni göster diyelim. Değişik olsun. Sol kürek kemiğinde. Bana inanmıyor musun? Bilmem ama madem aynı kanı taşıyoruz, o zaman senin de aynı doğum lekesi olması lazım. Yıldız şeklinde. Neden sustun? Kızın gözleri parlıyor. Çünkü kardeşin falan değilim. Elinde bıçak sırtı parlıyor. Kız sana saldırıyor. Ama sen kaçmayı başarıyorsun. Kestik, mola verelim. Arkasından aldatma sahnesini çekeceğiz. Ne dersin? Yani açıkçası bayılmadım. Ama sen senaryoyu bile okumadın henüz. Gerek de yok. Bunun ucuz bir dizi işi olduğu ilk bakışta belli. Peki, diğer seçenekler de mevcut. Film. Ünlü olmayan bir yönetmenin filminde rol almaya karar veriyorsun. Kamera, kayıt.
Uzay istasyonundasın. Buradaymışsın, ben de seni aradım. Telsizden çağırabilirdin. Ama seni görmek istedim. Peki, ne istiyorsun? Cihazım çok ısınmış, soğutman gerek. Peki, su dök, yangın tüpünü al. Yangın tüpünü al diyelim. Hızlıca etrafa bakınıp yangın tüpünü kapıyorsun ve partnere doğrultuyorsun. Aa, ne yapıyorsun? Seni kurtarmaya çalışıyorum. O zaman o zımbırtıyı yerine koy ve yanıma gel, yavaşça. Peki. Genç adama yaklaşıyorsun. Harika, şimdi de pantolonumun fermuarını aç. Bu filmin drama olduğundan emin miyiz? Hay aksi, galiba anladım. Sen! Efendim? Bu pis bir... <laughs> Yani erotik bir film işte. Erotik dram. Ne saçmalıyorsun sen? Ben bunun içinde yer almam. Ama yönetmen güzel bir hikaye buldu. Hayır. Başka bir şey bul. Son bir seçeneğimiz kaldı. Ve reklam çekimlerine başlıyorsun. Kamera, kayıt. Baş düşmanını beklerken... Nerede o? Çık hadi. Vücudunu kurşunla dolduracağım. Ama kimse yok. Sadece rüzgar sesi. Dikkatlice bölümün içine bakıyorsun. Kimse yok. Gerginlik artıyor. Burada bir yerde olduğunu biliyorum. İkimizden sadece biri hayatta kalır. Adım sesi geliyor. Ve o görünüyor. Ha, yakalandın. İşte şimdi kesin olarak grip olacaksın. KK at, ateş et. KK atalım. Grip kostümü o kadar saçma ki gülmeden duramıyorsun. <laughs> Yakında hiç gülemeyeceksin. Bir iki adım atıyor ama hareketleri o kadar komik, o kadar şapşal ki. Ha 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 ha. Ay kusura bakmayın. Ha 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 ha. Affedersin ama o kadar komiksin ki. Ha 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 ha. Gülmeye başlayınca artık kendini tutamıyordun. O an yönetmen sana öfkeli bir şekilde bağırıyor. Kestik. Emma ne oluyor ya? Yeniden çekelim. Affedersiniz ama ben yokum. Sorun ne Emma? Bu korkunç bir şey. Bu sadece bir reklam. Çok kötü bir reklam sen. Okey, 2 tane sitcom var. 3 reklam ve birden acı içinde kıvranmaya başlıyorsun. Sam, ben kötüyüm. Ne? Ne oldu? Ölüyorum galiba. Zehirlendim. Beni zehirlediler. Yardım et. Samantha'nın kucağına düşüyorsun. Emma. Haha, kandın.
Burada biraz aptalca bir hareket yaptı Emma. Ha ha ha, çok iyi bir oyuncuyum değil mi? Ha ha, şu an yüzünü görsen keşke. Aptalca bir şaka. Bence de. Şaka değilse gerçekten de zehirlendim. Bozuk sinema yüzünden zehirlendim. Affedersin, bulduğum en iyisi buydu. Belki de çok fazla çaba sarf etmediğin içindir. Başka bir menajer mi bulsam? Şansını bir kez daha denemen lazım belki. Kız elinden geleni yaptı bizim için ya. Düşüneyim. Bunu söylemeyeceğim çünkü çaba sarf etti. Bunu söyleyelim. Bu daha kibar. Sonuçta burası Hollywood. Sen hiçbir şeyi beğenmiyorsun. Sana yaranacağım diye iki ayağım bir pabuca girdi. Senin işin bu. Benden bu kadar. Kendine başka bir menajer bul. Ben yoruldum artık. Samantha seninle olan anlaşmasını bozuyor. Harika. İşim de yok, menajerim de. Oğlum dostunu kaybettin. Hala menajerim yok diyor ya. Kötü haberler kar topu gibi büyüyor. Tam bir kariyer manyağı ya. Kapı çaldı. Buyurun. Sana biraz yemek getirdim. Henüz akşam yemeği yemediğini düşündüm. Komik bir omlet, maceranın tadı. Bu olsun. Teşekkür ederim. Bu yemek beni en azından kötü düşüncelerden kurtarır. Sevindim. Yemek yemen lazım. Sensiz ne yapardım? Senden başka kimsem kalmadı Chris. Dave ile Tony bana kazık attılar. Samantha beni terk etti. Onlar kötü arkadaşlar. Sen iyi misin? Seni asla bırakmam. Cadılık yapsam bile mi? Yapmazsın. Neden o kadar eminsin? Eminim işte. Yemeğin son lokmasını yediğinde Chris tabağı alıyor. Sana masaj yapmamı istiyor musun? Rahatlamana yardım eder. Olur, gerek yok. Olur. Sadece biraz yavaş ol, ne olur. Elimden geleni yaparım. Arkanda durup omuzlarını ovalamaya başlıyor. O ana kadar ne kadar gergin olduğunun farkında bile değildin. Tanrım ne kadar zevkli. Aşırı gerginsin. Düşünme bir şey. Söylemesi kolay. O halde uzan. Dediğini yapıyorsun. Genç adamın elleri beline iniyor. Hareketleri çok yavaş ve aynı zamanda güçlü. Sırtını okşuyor, ardından daha aşağı iniyor. Oo.
Popo masajı mı bu? <laughs> Evet. Yeni bir şey olsa gerek. Sadece bırak kendini. Kalçanı, bacaklarını ovalamaya başladı bile. Yorgunluk yavaşça yok oluyor. Chris, sen bunları nereden öğrendin ya? Spor salonunda. Birbirinize mi masaj yapardınız? Oo, ne kadar zevkli. Sadece durma. Ayaklarını ovalıyor. Sonra elleri tekrar yukarı çıkıyor. Yalnız bu sefer sana çok daha şefkatli bir şekilde dokunuyor. Sıra boynuna gelince göz göze geliyorsunuz. Emma. Sana sıkıca sarılıyor, sarılıp dudaklarına yapışıyor ve seni öpüyor. Chris, bu masaj değil artık. Beğenmedin mi? Kalmamı istemiyor musun? Evet isterim, hayır git. İsterim diyelim. Yalnız olmak istemiyorum. Kapıyı kapatayım mı? Yo, sonuçta yanımdasın. Böyle bir güven Chris'i çok duygulandırdı. Sana sıkıca sarılıyor. Öyle sıkıca sarılıyor ki neredeyse nefes alamıyorsun. Sarılması bittiğinde genç adam eğilerek kulağına fısıldıyor. Kimsenin seni üzmesine izin vermem. Ve senin. Evet Chris. Sadece benim olmanı istiyorum. Sadece benim. Büyük siyah elleri beni doğru kayıyor. Koyu gözleri kalbinin ta içine bakarak cevap bekliyor. Emma söyle, benden ne istiyorsun? Chris, evet Chris, evet ama şimdi zaman değil. Hayır, üzgünüm. Evet Chris diyoruz ve sizi Emma ile Chris'in sahnesiyle baş başa bırakıyorum.
Sana sarılması o kadar tatlı bir duygu ki hemen o an uykuya dalıyorsun. Chris bir süre daha sana bakıp güzelliğini izliyor ama sonra da o da uyuyakalıyor. Sabah olunca ise günaydın. Ay! Yine mi korkuttum? Sadece birden ortaya çıkıveriyorsun. Hem niye o kadar erken geldin? Saat 10 olmuş. İşim yok ki, istediğim kadar uyuyabilirim. O yüzden çık bir zahmet ve beni rahat bırak. Olmaz, koşuya çıkmamız lazım. Nereye? Yok yok yok, öyle şeyler bana göre değil. Artık sana göre, hadi giyin. Kızıl fırtına. Siyah partner. Muhteşem koşucu. Evcil bir kız. Evet, şu saçımızı falan da bir düzeltelim ama yani bu kıyafete çok saçma oldu. Evet. Önce şu takımımızı bir süssüz olsun ya. Şimdi saçımıza bakalım. Azallah. Öf, bakalım bakalım bakalım. Şu saçı hangi akla hizmet yapmışlar çok merak ediyorum.
Bakalım. Aa, şu saçlardan olsun. Siyah, kahverengi, sarı. İkisinin üçünden biri. Kahverengi olsun ya. Şu makyajı da bir çıkaralım. Tamam. Kostüm güzelmiş ama koşma konusu... Spor insanı mutlu hissettiriyor. Görürsün, kendini daha iyi hissedeceksin. Seni resmen dışarı itekleyerek çıkartıyor. Başta çok sinirlisin ve koşmaktan hiç zevk almıyorsun. Ama sonra güneş ışığı seni ısıtmaya, taze hava ise enerjiyle doldurmaya başlıyor. Bu kadar da kötü değilmiş. Sen sadece iyi bir koruma değilmişsin. Ayrıca çok iyi bir antrenörsün. Abartma, bu sadece bir koşu. Bu koca bir koşu. Gülüyor ve önüne geçiyorsun. Chris sana hemen yetişiyor ve geri dönmeyi teklif ediyor. Yok, Yıldızlar Bulvarı'na kadar koşalım artık. Uzun zamandır oraya gitmemiştim. Tanıdık binaları gördüğünde kalabalığın sesini duyuyorsun. Aa, burası resmen bayram yeri gibiymiş. Gel bakalım. Daha yakınına geçip öne çıkıyor ve yerinde kalıp donuyorsun. Ne hissediyorsunuz? Bu harika bir şey. Hollywood Bulvarı'nda kendime ait bir yıldızım var artık. Bunu hayal bile edememişsinizdir. Yo, öyle olacağını her zaman biliyordum. İşte bu an geldi. Christy Hollywood Bulvarı'nda mı? İmkansız. Onu tanıyor musun? Maalesef. Ama nasıl olur da... Çiçeği burnunda yıldız röportajına devam ediyor. Christy, söyler misin şu an neyle meşgulsün? Anthony Wood bana filminde rol teklif etti. O rol için altın Adem'i alacağımdan eminim. Christy'nin sözleri kalbine bıçak gibi saplanıyor. Olamaz. Anthony bu kadar kısa bir sürede içinde başka bir projeye başlamış olamaz. Christy'nin gerçeği söylediğinden şüphe et. Kalabalığın içinden çıkıp öfkeyle röportajı bölüyorsun. Yalan. Senin burada ne işin var? Senin yalanlarını açığa çıkartıyorum. Demek öyle Emma. Kalabalık heyecanlı heyecanlı fısıldaşıyor. Oo, bu Emma'nın ta kendisi. Enteresan. Christy'ye bakın. Christy'nin yüzü sinirden kıpkırmızı oluyor.
Anthony Wood sana rol teklif etmiş olamaz. Niyeymiş? Çünkü çekimleri daha yeni bitirdi. Bu kadar kısa süre içinde yeni bir film çekime başlayamazdı. Anthony çok yetenekli. Daha neler yapar o. Özellikle de benim gibi bir oyuncusu varken. Gişe rekorları kıracak bir film yapar o. Yine de yalan söylüyorsun. Wood ile daha dün görüştük. Millet heyecanlandı. Chris de kesin yalan söylüyor. Kesin. Gözleri fingir fingir. Emma ise kesin bilir. Yeni rol mol almadın sen. Ne olmuş öyleyse? Beni aradı sonuçta ve filmin ana fikrini de benimle paylaştı. Bunun yepyeni bir şey olacağına dair söz verdi. Öylesine konuşuyor işte. Emma, sen şu an hangi filmin çekimindesin? Boğazım düğümlendi. Evet, genç yıldız hangi projeyle meşgul acaba? Ha zavallı Emma, rolsüz kalmış, yazık. Emma Wood ile Tarino kavga etmiş. Kesin kıskançlık mevzuları. Yazık olmuş. Yani dedikodular doğru Emma. Hayır, sadece yerin dibine giresin var ama o an aklına bir fikir geliyor. Bu ara kendi filmimi çekiyorum. Beklenmedik. Yapımcısı kim peki? Ben. Emin olun ki bu film Altın Adem'i alır. Vay be, süpersin Emma. Seni her zaman çok beğeniyordum. Kendi filmini acayip bir şey. Kalabalığın hayranlık dolu bakışlarının eşliğinde başını gururlu gururlu kaldırıp gidiyorsun. Emma, ciddi misin şu an? Son derece ciddiyim hem de. Bir ekip kuracağım ve başrolü kendi filmimde alacağım. Evet, sonlara doğru geldiğimizin kanıtı. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve sizi morluyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.